Ben Sevgi Delice. Ya burası inanılmaz güzel. Yani özel insanlar için benim de 35 yaşında özel otizmli bir meleğim var, kızım. Buradaki çalışma sistemi gerçekten muhteşem. Bütün çalışan personel insanlarla, vatandaşlarla aile ortamı oluşturmuşlar. Yardımlaşma var. İşte herkes evinden bir şeyler getiriyor. Burada beraber, hep beraber yiyoruz, içiyoruz, oturuyoruz, işte denize giriyoruz, eğleniyoruz. Çok güzel gün geçiriyoruz, vakit geçiriyoruz.
Ben normalde Mersin'de yaşıyorum. 2019'dan beri buraya geliyorum. Her sene hemen hemen burayı ziyaret ediyorum. Yani Türkiye'de birkaç engelsiz plajı gezdim. Oradakiler buraya göre daha farklı. Çünkü burası benim gördüğüm en iyi, en güzel yer. Hem bizim açımızdan daha kolay, ondan sonra işte denize erişmemiz daha kolay, işte asansörümüz var, rampalar iyi. Zaten burada çalışan arkadaşlar her türlü bize yardım ediyorlar, sağ olsunlar. Belediyemize çok teşekkür ediyoruz, Büyükşehir Belediye'mize. Buradaki çalışan arkadaşlara ekstra çok çok teşekkür ediyoruz.